Tarım, turizm ve ticaretin merkezi Antalya'da Vatan Partisi Türkiye cephesine bir karargah daha kazandırıyor. Dünyaca ünlü halısı, tarihi eserleri, organize sanayi bölgesi ve yaş sebze meyve üretimiyle Nar Diyarı Döşemealtı ilçesi Anadolu Yörük geleneğinin merkezi.
Döşemealtı büyük bir tarihi mirasa sahip bir ilçemiz. Aynı zamanda Türkiye'nin belirli üretim merkezlerinden bir tanesi. Döşemealtı'nda aslında bir ev açıyoruz biz burada. Üreticimizin, milli sanayicimizin, işçimizin, köylümüzün evini açıyoruz.
Vatan Partisi Antalya'da Döşemealtı İlçe Başkanlığını açmaya hazırlanıyor. Bir taraftan binanın son hazırlıkları yapılırken ilçenin tüm sokakları arşınlanıyor.
Vatan Partisi'nin iktidar sürecinde olduğu koşullarda Torosların eteğinde Döşemealtı İlçe Başkanlığımızın açılışını gerçekleştireceğiz.
Kent protokolünden çarşı pazar esnafına tüm Döşemealtı Vatan Partisi'nin ilçe açılışına davet edildi.
Artık hep beraberiz. Burada da ilçe başkanlığımız olacak.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun.
İlçe Başkanı Baran Karabulut, Torosların Biden yangınlarına teslim olmadığını vurguladı. Tüm yurttaşları açılışa davet etti.
P K K Döşemealtı'nda da ormanlarımızı yakmaya girişti. Ancak bu girişimleri ilgili ekiplerin mücadelesiyle ve halkın gözlerini dört göz bir şekilde açmasıyla bu girişim bozguna uğratıldı. P K K terör örgütüne karşı en güzel cevabı Vatan Partisi Döşemealtı'nı açarak vereceğiz. Tüm Döşemealtı sakinlerini pazar günü on beş Ağustos'ta dört buçukta gerçekleştireceğimiz ilçe başkanlığı açılışımıza davet ediyoruz.
Vatan Partisi Antalya'da Türkiye cephesinin karargahlarını çoğaltıyor. Sırada Serik ve Aksu ilçelerinin açılışları var.